Bay Kemal şimdi kalkıyor bize bu noktada ahkam kesiyorsun. Sen siyasetin cahilisin.
Her CHP'li bir Bay Kemal'dir. Ben buna inanıyorum.
Biz millete efendi olmaya değil, hizmetkar olmaya geldik.
Bırakın gelsin. Bırakın gelsin. Gel hele gel gel.
Büyük İzmir ekranlarında 8. gün programından hepinize merhabalar sevgili seyirciler. Sevgili Mithat Umutoğulları ile birlikte gündemi değerlendirmeye devam ediyoruz. Gündemimiz yine yoğun. Biliyorsunuz 6 gündür devam eden Çiğli'deki eylem sonlandı. Mutlu bir sonla bitti. Ama anlaşmadan memnun olmayan bir grup tarafından bugün belediye binası basıldı. Onu da değerlendireceğiz. Şimdi 3 yıllık anlaşmaya vardı taraflar. İlk yıl için %36, ikinci yıl için ilk 6 ay için %20, ikinci 6 ay için %17, üçüncü yıl ise üfe tüfe ortalamasının 2 puan üzerinde bir anlaşmayla sonuçlandı. %100'ü geçen bir oran bu. Oldukça da mutlu oldu işçiler. Ama bundan memnun olmayan bir grup tarafından belediye binası basıldı. Sevgili Mithat, nasıl değerlendireceksin? Kimdir bu adamlar? Ya da
Şimdi hemen tabii konuşmadan önce şunu söyleyelim. Bizim Çiğli'deki hem TV35'teyken hem daha önceki yıllarda bütün belediye başkanları için hani bugün yapacağımız yorumu ilk defa izleyenler başka bir şey söyleyebilir ama bugüne kadar inandığımız neyse biz hep onu söyledik burada.
onu söyledik, evet.
Onu bir kere söyleyelim. Hele hele işçi hakları ile ilgili hassasiyetimi özellikle benim şahsımla ilgili herkes bilir.
Herkes biliyor, evet.
O yüzden de buradan yapacağımız yorumları kimse çok farklı yere çekmesin.
Hı hı.
Bizim üzerimize yapışmaz. Bir onu söyleyeyim. Şimdi tabii yaklaşık 6 gündür işverenle işçiyle işçi arasındaki yapılan görüşmeler yaklaşık 6 aydır sürüyordu ama tabii anlaşma varmayınca bir grev kararı alındı ve 6 gün devam etti.
Eylem 6 gün sürdü, evet.
Ve dün akşam bir fotoğraf da paylaşıldı. Dün akşam alınan, işte az önce girişte senin söylediğin gibi sonuçlarla bir anlaşma kabul edildi.
Şimdi anlaşmaya gelinceye kadar tabii çok zor bir süreçten geçildi. Bu sürece birçok dahil oldu.
Tunç Soyer de dahil oldu tabii.
Şimdi tabii Refik Bey, şimdi burada bence şuna bakmak lazım. Şimdi öyle bir sürece denk geldi ki işte Utku Gümrükçü'nün grup başkan vekilliği adaylığı, o adaylık üzerinden özellikle muhalif medyanın ya da yandaş medyanın dile getirdiği büyükşehir ve ilçe belediye başkanı ile ilgili yani karşı karşıya getirdi.
Hı hı.
Özellikle Yeni Asır Gazetesi bunu çok işledi. Yeni Asır Gazetesi'nin işlediği konuya AK Parti meclis üyeleri de katkıda bulundu. İşte Utku Gümrükçü de ona bir katkıda bulundu.
Hı hı.
Ve bir anda aslında kamuoyunda şöyle bir algı oluştu. Bir tarafta grup başkan vekilliğine aday olan Utku Gümrükçü, diğer taraftan Büyükşehir Cephesi.
Utku Gümrükçü. Hı hı.
Bir cephe açıldı. Şimdi tabii bunun gölgesinde kalan bir toplu iş görüşmesi.
Hı hı.
Şimdi dolayısıyla en çok gündemde olan hikaye neydi? İşte grup başkan vekili seçimi. Öyle bir hale geldi ki grup başkan vekili seçimini neredeyse böyle bir baktığınız kan davası haline gelmiş. CHP'nin temel birinci sorunu haline gelmiş bir sorun gibi bir ortaya çıktı.
Ama öyle olmadığı görüldü. Tabii.
Şimdi dolayısıyla şimdi bunu buradan baktığınızda işte siyaseti başka bir şekilde herkes okumaya başladı. Bir kan davası, Büyükşehir Belediye Başkanı, Büyükşehir Belediye grubuyla bir ilçe belediye başkanı arasında bir kan davası, bir siyasi çatışma haline getirildi.
Hı hı.
Tabi buna sebep olan hikaye ne? Aslında buna sebep olan hikaye, evet biraz medyada bunu pohpohladı ama buna sebep olan da CHP içerisinde özellikle yerel seçim bitmesiyle birlikte başlayan gruplaşmalar.
Evet.
Şimdi Utku Gümrükçü aday olduğunda bütün işi organize eden işte CHP Genel Başkan Yardımcısı eski Kemal Bey'in şu anki danışmanı Tuncay Özkan'ın organize ettiği bir siyasi hesaplaşmalar, bir siyasi hesaplar olduğu yolunda CHP içerisinde bir algı var.
Evet.
Şimdi bu algı kimi bir araya getirdi? İşte Deniz Yücel, şimdi yerel seçimle birlikte kavgalı Deniz Yücel, Tunç Soyer bir araya geldi.
Hı hı. Evet.
Bir masa yumruk kurdular. Onların yanına onlarla beraber Abdül Batur geldi, Ali Engin geldi.
Hı hı.
Yani İzmir siyasetinin önemli isimleri bir araya geldi bir anda.
Hı hı.
Şimdi buradaki bütün algı ne?
Yani bir grup onları ayrıştırmaya çalışırken aslında bütünleşmelerine sebep oldu. Evet.
Evet, aynen bu bahsettiğimiz bir araya gelmeyen grup bir araya geldi ve tek masa etrafında sadece Utku Gümrükçü'nün aday olmaması üzerine bir yakınlaşma oldu.
Mütabakat sağlandı. Evet.
Ve bu grup başkan vekilliğinin son saatine kadar devam etti.
Hı hı.
Peki buradaki hesap ne? Buradaki bütün hesap Utku Gümrükçü'nün grup başkan vekili adayı olmasıyla birlikte bir yakalayacağı bir trend, bir popülizm ve bunun önüne geçmek için herkes el birliğiyle bir araya geldi.
Popülerizm, evet.
Dolayısıyla bunu böyle okumak lazım. Şimdi bunun gölgesinde şöyle bir hesap oldu. Önce bu kurgu yaratıldı.
Hı hı.
Bu kurgudan sonra Çiğli Belediye Başkanı Utku Gümrükçü üzerinden bir işte eylem üzerinden bir şey yapıldı, oluşturuldu.
Farklı bir algı oluşturulmaya çalışıldı.
Şimdi bunun gölgesinde ne oldu?
Evet.
İşte bir tarafta Büyükşehir Cephesi bu işi kaşıyan, işte grup başkan vekili üzerine hesap soran ve buna işçi eylemlerini kışkırtan.
Hı hı.
Şimdi kurgu böyle kuruldu.
Evet.
Biz ne dedik geçen burada? Dedik ki ya bu iş böyle değil. Yani bu işte İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı, şimdi zaten İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer'in de alana gitmesinin sebebi o.
Evet.
Yani işte Yeni
Ben bu işin içinde değilim demek istedi.
Asır Gazetesi'nin bu işi bu kadar pofoflamasının, bu işin içinde Büyükşehir var demesinin sebeplerinden bir tanesi neydi?
Evet.
Büyükşehir Belediye Başkanı bugüne kadar ilçelerde yapılan hiçbir görüşmeye katılmadı.
Hı hı.
Hiçbir eylemde olmadı. Geçen bunları hepsini anlattık biz.
Evet, evet, evet.
Yani oraya gidip işçiye kefalet vermesinin sebebi neydi? Bütün bunlardan duyduğu rahatsızlıktı.
Evet.
Yani Tunç Soyer oraya gittiğinde, kardeşim biz Büyükşehir Belediye Başkanlığı olarak ya da Büyükşehir Belediyesi olarak bizim yapılan eylemle ilgili bizim böyle bir şeyimiz olamaz. Ya bu nedenle Tunç Soyer gidip görüşmelere katılıp orada işçiye açıklama yapıp sonra işte oradan ayrılmasının sebebi buydu.
Hı hı. Evet.
Bu yapılan bütün algıyı bozmak adınaydı. Ve Tunç Soyer girişinde de çıkışta da işçiyle ilgili işten yana tavır gösterdi. Tavır verdi.
Ortaya koydu. Evet.
Ve bu tavırdan sonra da büyük ilçe belediye başkanıyla sendik arasında artan bir trafik oldu. Ve Tunç Soyer'in talebinin üzerinden işçinin bazı haklardan, işçi temsilcilerinin bazı haklardan vazgeçtiğini gördük.
Evet.
Yani Büyükşehir Belediyesi'nin ricasını kırmadığını gördük.
Hı hı.
Şimdi dolayısıyla karşılıklı iyi niyet içerisinde yapılan anlaşmalar, görüşmeler bir anlaşmayla sonuçlandı.
Evet.
Şimdi bu anlaşmadan sonra şimdi işçi temsilcileriyle, ilçe belediye başkanıyla ve orada olan müzakerelerde Biraz taraflar yumuşayınca bir anlaşma zemini oluştu.
Oluştu, evet.
Şimdi buradan şunu söylemek gerekiyor. Yani bu eylem geçen sefer de söyledik. Ne Utku Gümrükçü'ye has bir şey ne bir başkasının. Çünkü bakın işçinin, Çiğli işçisinin politik bir duruşu var.
Evet.
Ama bu duruşunu kendilerinden önce, Utku Gümrükçü'den önceki 4 belediye başkanına da aynı tavrı gösterdiler.
Evet.
Yani o gördüğümüz belediye önündeki eylem bugün ilk defa yapılmadı ya da bu döneme has bir şey değil.
Hı hı.
Önceki dönemlerde de bunlar yapıldı.
Evet.
Önceki dönemlerde de aynı işçi temsilcileri, aynı işçiler gelip aynı yerde yine bayraklarını asarak şey yaptı.
Doğru. Hı hı.
Orada eylemde bir duruş gösterdiler. Şimdi dolayısıyla bunu bir ilçe belediye başkanının beceriksizliği, bir ilçe başkanının ilgisizliği, bir ilçe başkanının şeyle ilgili yorumlamamak gerekiyor.
Ya da ilçe belediye başkanının Büyükşehir Belediye Başkanı'yla kavgalı olduğu anlamına gelmiyordu.
Ya kavga yani şimdi kavga görüntüsünü yaratmak isteyenler var.
Hı hı.
Hani şimdi dolayısıyla ona da geleceğiz. Utku Gümrükçü'nün zaten burada bir siyasi oyun oynanıyor demesindeki sebep o.
Evet. Hı hı.
Ya bir ilçe belediye başkanı, grup başkan vekili talebi olamaz mı? Ya da başka talepleri olabilir.
Evet.
Ama partinin ilgili kurullar bir araya geldi. Yani bunun Utku Gümrükçü'nün bu görevi yapmasının doğru olmadığını, daha az sorumlu olan bir büyükşehir meclis üyesinin yapması gerektiği yönünde bir tavır gösterdiler.
Evet.
Ve bunun da bir karar aldılar.
Utku Gümrükçü de buna rıza gösterdi.
Aynen.
Tabii.
Şimdi dolayısıyla yapılan görüşmeler sonunda, şimdi buraya kadar her şey normal.
Hı hı.
Aslında buraya kadar, anlaşmaya kadar işçi sınıfının, işverenin gösteri tavırı. İşveren diyor ki Türkiye'de ekonomik kriz var. Benim mali sorumluluğum arttı. Dolayısıyla ben evet Türkiye'de bir hayat pahalılığı var ama sonuçta benim kasama giren para da değer kaybediyor. Ve ben belki bu artışları yaparsam size maaşınızı ödeyemem deyip daha hani şeyde vermeye çalışıyor.
Hı hı. Makul bir seviyede istedi.
İşçi de haklı.
Evet.
İşçi diyor ki kardeşim diyor ben diyor eskiden diyor işte atıyorum 5 milyon maaş alırken evimi geçindiriyordum ama benim de giderlerim arttı.
Hı hı. Şunu şunu alıyordum. Evet.
Aldığım her şey pahalandı.
Hı hı.
Elektriğim, suyum, doğalgazım.
Hı hı.
Dolayısıyla benim maaşımın değeri kayboldu.
Evet.
Yani benim tolere etmem için senin bana zam yapman lazım ve benim talebim bu diyor.
Hı hı.
Şimdi buraya kadar her şey normal. Şimdi bugün yaşananlar Refik Bey, bugün yaşananlar, bugün dün akşam işte gece saat 10-10.30 civarındaydı bir haber geldi.
Evet.
İşte sendikayla şey anlaşıldı, haberler, her yere haberler.
Hı hı. Biz de haberi yaptık zaten Ege Postası.
Tabii her yere haberler düştü.